Herkese merhaba, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün birlikte Sesu'nun tüy sarartıcı kremiyle kaşlarımızı açacağız. İçinden iki tane şöyle krem çıkıyor. Karıştırma kabı bir de karıştırma çubuğu çıkıyor ama ben onları kaybettim, o yüzden videoda yoklar. ikiye bir oranla bu kremleri döküyorum. Zaten kutunun arkasında açıklamaları yazıyor. Ay. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi bunları karıştırıyorum. Şöyle yetiyor bana az ama. Saate bakıyorum, tam yirmi beş geçiyor. beş dakika tutarım diye düşünüyorum. Bu arada ben daha önceden de açmıştım kaşlarımı ama bayağı denize falan girince o gitti. İkinci sefer sanırım olacak. Evet, geldim. Şimdi ufak bir peçeteyle sileceğiz. Bakalım nasıl olmuş. Ona göre devam edeceğim ya da bitireceğim. Evet, yıkadım geldim. Bu şekilde duruyor. Bu arada şuraya en eski halini de koyayım. Daha iyi anlayabilirsiniz farkı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu sıralar artık daha fazla böyle YouTube videoları çekmek istiyorum. O yüzden bir sonraki videomda görüşmek üzere.